Ülkemizde son sıralarda yeniden alevlenen Merkez Bankası tartışmalarına farklı bir açıdan bakış yapıyoruz. Esas tartışılması gereken konuları gerekçeleriyle birlikte dile getiriyoruz. Birinci videomuzda paranın tanımlanmasının önemine işaret etmiş ve Merkez Bankası'nın yasal yetkilendirilmesini sorgulamıştık. Şimdi bu ikinci videomuzda Merkez Bankası'nın kurgusu ve yapılandırılması üzerinde birkaç cümle kuracağım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir anonim şirket olarak kurulmuştur. Anonim şirketlerde hisse yapısı çok önemlidir. Şimdi bankanın hisse yapısına kısaca değinelim. Merkez Bankası'nda hazinenin yani devletin payının %51'in altına düşmemesi kuralı getirilmiştir. Bu durum devletin Merkez Bankası'nın sermaye yapısında çoğunluk hissedar olmasını sağlayarak para politikası üzerinde dolaylı bir etki ve denetim imkanı bulundurduğu anlamına geliyor. Kanun koyucunun bu düzenlemelerle bir tür dengeleme amacı güttüğü sonucuna varabiliyoruz. Bununla birlikte Merkez Bankası'nın temel amacı 1211 sayılı yasanın 4. maddesinde açıklıkla yani sarahaten fiyat istikrarını sağlama olarak tespit edilmiştir. İşte bu amaç mevcut yapıda ekonominin yönetimi için tek başına yeterli olmuyor. Bunu defalarca gördük, tecrübe ettik. Şöyle ki, fiyat istikrarını sağlamak için genellikle paranın bir kısıt haline getirilme mecburiyeti doğuyor. Bu da ekonominin doğal işleyişini ve gelişimini bozuyor. Bu durumda idare ya faizleri tahammül edilemez seviyelere çıkarıyor ya da dış borca yönleniyor. Böylelikle genel ekonomik denge de bozulmuş oluyor. Günümüzde el an şu anda yaşadığımız sorun da budur aslında. Bunun yeniden ele alınması gerekiyor. Şimdi Merkez Bankası'nın yanı sıra ülkemizde para basan bir kurum daha var. O da Darphane'dir. Madeni paralar 1264 sayılı kanun hükümlerine göre tedavüle çıkarılmaktadır. Bu kanun madeni para basımı ile ilgili usul ve şartları, para birimlerini, değerlerini ve bu paraların nasıl tedavüle sokulacağını düzenleyen bir kanundur. Netice itibariyle ülkemizde tedavül edilen para, kağıt para, banknotlar yani ve madeni para olarak iki ana kategoride basılır. Basım süreçleri farklı kurumlar tarafından yürütülür. Her iki para türünün basımı belirli yasalarla düzenlenmiştir. Şimdi bunun pratik yansımasını üretilen paralara bakarak sizler de anlayabilirsiniz aslında. Elinizdeki kağıt paraların üzerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yazar. O anonim şirketin malıdır. Madeni paraların üzerinde ise Türkiye Cumhuriyeti yazar. Yani birinde Türkiye Cumhuriyet, diğerinde Türkiye Cumhuriyeti ifadelerini açıkça sizler de görebilirsiniz. O küçücük i harfi var ya, işte o iyelik ekidir. Yani aidiyet ekidir. Madeni paraların devlete ait olduğunu gösterir. Diğerleri şirkete aittir. Haddi zatında olay sadece Merkez Bankası'nın yeniden yapılandırılması olayı da değildir. Ülkemizde sağlam bir ölçü aracı oluşturma olayıdır. Akabinde de genel ekonomik dengenin adil bir şekilde tesis edilmesi olayıdır. Tüm bunları içine alacak şekilde bir yeniden yapılandırmaya ihtiyaç vardır. Yeni bir kurguya aslında ihtiyaç vardır. Merkez Bankası bir anonim şirket olarak kurgulanmıştır. Kuruluşu ve kurgusu yabancı uzmanlara aittir. Farklı bir yapıya eklemlidir. Bu da bilinmesi ve tartışılması gereken ayrı bir konudur. İsterseniz çok kısa olarak birkaç cümle bu konuda kurayım. Cumhuriyet'in kurulduğu zaman genç Türkiye Cumhuriyeti'nde milli bir Merkez Bankası kurma çalışmaları başlatılmıştı. Zamanın Hollanda Merkez Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Vissering Türkiye'ye davet edildi. O da hazırladığı raporda hükümete bağlı olmayan, dikkat edelim bu konuya, hükümete bağlı olmayan ve bağımsız olarak örgütlenmiş bir Merkez Bankası kurulmasını önerdi. Aynı şekilde davet edilen diğer bir uzman da İtalyan Kont Volpi'dir. O da hükümetten bağımsız bir Merkez Bankası kurulmasını önerdi. Tabi rapor almak için bu uzmanların seçilmesi ilginçtir. Tercih edenlere de dikkat edilmesi gerekir ve ayrı bir çalışma konusudur. Ardında birçok ilginçlikler ve sırlar taşımaktadır. Bugün ülkemizde bir kanun çıkacak ise o kanunun tasarısını yine ülkemizdeki uzmanlar tarafından hazırlanıp meclise sunuluyor. O zamanda ise Merkez Bankası'nın yasa tasarısını hazırlayan uzman Profesör Leon Morf'tur. Tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 11 Haziran 1930 tarihinde kabul edildi. Böylelikle ülkemizde yabancı ortakların da olduğu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Anonim Şirketi adıyla bir Merkez Bankası kurulmuş oldu. Banka 3 Ekim 1931 tarihinde faaliyetlerine başladı. Banknot matbaasının kuruluşu ise ancak 1958 yılında gerçekleştirilebildi. Yani o zamana kadar banknotlarımız dışarıda bastırılıp getiriliyordu. Elbette çok detay var ama bu kadarıyla iktifa ediyorum. Kısaca söyleyip geçersek bu ana kurgu bir ihtiyaçtan değil, yabancı bir öneriden oluşturulmuştur.